Herkese merhaba, yeni bir videoya hoş geldiniz. Bugün günlerden pazar. Ee, annemle ben ikimiziz evde. Muhammed bir işi için şehir dışında ama o da gelecek. Ee, akşam burada olur. Kahvaltı yapacağız şimdi. Annem tavada börek yaptı. İçine de dünden patlıcan harcı hazırlamıştı. Ben de bayağıdır patlıcanlı börek yemedim. Canım çekiyor şimdi. Öyle e, hava da bayağı kapalı. Zaten dışarıda pek bir işimiz yok bugün. Evde birkaç iş var. E, onları zaten sizle paylaşırım. Bugün ayrıca bir de babam geliyor. O şu anda Bolu'da. Yeğenimin doğum günü var. Onu da böyle kutlayıp öyle çıkacak yola. Öyle genel anlamda akşam biraz kalabalık olacak bizim ev. Güzel olacak. Burası da aslında çok soğuk değil ama soğumaya başladı. Ben zaten böyle evde kazak giyiyordum ama ayağıma da şöyle kalın çoraplar giymeye başladım. Zaten tam böyle cozy tarzı seviyorum da. Böreği çok güzel gözüküyor. İşte şöyle. Biz kahvaltı yaptık. Ben de bayağı bir dinlendim. Aradan biraz zaman geçti. Annem de mutfakta yemeği falan hazırlıyor. Şimdi kendime böyle şekerli tatlı bir içecek yapasım var. Böyle kakaolu süt mü yapsam bilmiyorum. Çünkü babam da Muhammed de gelince böyle evde bir tantana olacak. Şimdi biraz dinlenesim var. Ee, burada da bu arada havayı göstermek istiyorum. Kapalı. Yani sabahtan beri hiç güneş zaten açmadı ve aşırı derecede hava şey gri. Bakar mısınız gökyüzüne? Çok fena. Tabii fırsat bilince hemen ışıkları yaktım. Ee, ama annem böyle erken akşam olmuş gibi hissettiği için yapmasını istemiyor. Mutfakta ışık yok şu anda. Ama hava karardı yani. Hani bayağı içerisi karanlık. Ben da şöyle bir şey açtım. Bunlara bayılıyorum. Zaten hastasıyım bunların. Mutfağa geldim şöyle. Isıttım. İçine çok az kahve koydum. Bir de gofret yiyeceğim.
İşareti yaptığı pozisyon.
Muhammed geldi az önce. Yemek yerken tabii ki de maçı açtı.
Faul kararı çıktı bu pozisyonda.
Bu ne maçı şu anda?
Dünya Kupası final maçı.
Hayır.
Enzo Fernandez.
Final maçı mı bu? Ne ara yarı final oynandı ya?
Otamendi.
Ben kaçırmışım o kısmı. Ben de Muhammed'in getirdiklerini göstereceğim.
Thomas Otamendi.
O bahsettiğim isimlikleri getirdi.
Enzo Fernandez.
Dönüştü çünkü ablasına uğramıştı.
Şuradan bir lollipop atsana bana ya.
Lionel Messi.
Lollipop mu?
Şuradan bir tane lollipop atsana.
Molina.
Çikolata varsa çikolata at direkt.
Evet. Muhammed'e bugünden düşen.
Angel Di Maria içeri baktı. Di Maria bir çalım ceza alanı.
Al bakalım ne çıkacak içinden.
Di Maria ceza alanı yerde penaltı.
Penaltı. Allah.
Sakatlıktan döndü. Müthiş girdi ceza alanı içine. Di Maria mükemmel bir çalım. Dembele'ye geçti.
Uuu, neymiş bu? Ozmo. Ozmo Club.
Ardından karar penaltı.
Onu aldığımı unutmuşum biliyor musun?
Değişik açılardan pozisyon.
Güzel bir şey bence.
Ben iyiyim.
Ee, dönüşte ablasına uğramıştı. Onu yaptı, isimlikleri getirdi. Onları göstereceğim. Bu arada ya da beşikleri aldık sonunda. Ee, ama içinin e, bu yatak setini, nevresim seti mi ne deniyor ona? Bilmiyorum, kenarlarındaki o yumuşak süngerli kısmı yerleştirmedik. Hani toz olabilir falan, gerek yok diye. Ama beşikler yerleşti.
Şöyle buradan tülü gelecek. Cibinliği daha doğrusu. Bu yatağın bir tarafına. Bu da yatağın diğer tarafına. Tabii içine ister istemez bir şeyler koyduk şimdi. Şunlar da isimlikler. Çok güzel oldu. Şu da diğeri. Şöyle göstereyim. Evet, yıldızları falan. Bunları duvara çakacağız ama ay açık koyamadım. Şöyle. Şimdilik burada dursun. Bunlar da Bebetoların Beşiktaşlı <laughs> takımları. Ablası aldı. Evet, Beşiktaşlı doğacaklar belli ki. Şunu da e, göndermiş. Şey, e, ilk doğduğu zaman sırtına sürülüyormuş. Gaz, gaz için. Hiç bilmiyorum ama araştırırım ben de. Bunu da ben istedim. E, markette vardı. Dedim kalabalık oluruz. Yılbaşı zamanı tombala oynarız. Tombala aldı. Şimdi salona geldim. Yemek yiyeceğim.
İçerisine gidiyor. İkiye bir pozisyon Di
Size göstereyim. Zeytinyağlı, havuç, sarımsak var ve sadece domates var içinde.
Di Maria. Copa America.
Babam geldi.
Normalde eski Atletikolu, eski Barcelonalı.
Hernandez oyundan çıkıyor. Camavinga oyuna girecek Tunus mücadelesinde.
Şimdi babamla maç izliyorlar. Ben de kestane yapıyorum. Mutfaktayım. Ee, beraber olduğu için bir yarım saat falan uzadı maç. Ben de orada kestaneyi yapayım dedim. Yeriz. Sonra da aşağı inecekler. Babamın arabasının hepsi dolu. Ee, onları eve çıkartacaklar. Onları yerleştireceğiz. Biraz yoğun bir akşam olacak. Onun sebebi de şu. Annemle babam hani doğuma haliyle erken geldiler. Evi doğumdan sonra duracaklar. O yüzden evi böyle genel anlamda gıda olarak komple kapattılar. Buzdolabını da kapattılar. O yüzden evdeki işte bakliyatlar vesaire her şey geldi yani, öyle söyleyeyim. Onları yerleştireceğiz eve. Bilmiyorum nasıl yerleştirecek ama <laughs> onlara bakacağız işte şimdi. Bir de annemlerden kurutma makinesi geldi. Onu da bizim iptal ettiğimiz bir e, tuvalet vardı. Oraya yerleştireceğiz. Orayı da işte düzenlemeye başladık annemle. Ama e, bakalım kurutma makinesi girince nasıl olacak falan. Bilmiyorum yani bayağı bir iş var şu anda. Doğum hazırlıklarda doğum hazırlığın görünmeyen kısmı. Öyle sadece çantayı ya da ne bileyim beşiği falan hazırlamakla da olmuyor yani. Kestane güzel gözüküyor. Annem farklı bir yerden aldı. Biz Carrefour'dan alıyoruz demiştim. Ama güzel duruyor. Alacağım şimdi. Evet, saat on iki oldu. Evdeki iş hala bitmedi. Yani büyük büyük bir çoğunluğu bitti. Ama e, <laughs> hala bitmedi. Ama çok yorulduk artık. Ben hani oturuyorum şu an. Annem son e, birkaç bir şey, son enerjisiyle birkaç bir şey hallediyor.
Ama bayağı yorulduk. Hatta şu an ben makyajımı çıkartmaya bir enerjim bile yok. Yani çıkartacağım tabii de. Ee, birçok şeyi yerleştirdik buzdolabına, dolapların içine vesaire. Büyük bir ihtimalle yarın böyle uzun bir uyku <laughs> uyuyacağız hepimiz.
Ama
O yüzden artık videoyu burada sonlandırıyorum. Yani tahminime göre çok fazla bir şey çekmemiş oldum. Umarım editleyince güzel, keyifli bir şey çıkar ortaya, izlemekten keyif alacağınız. Ee, ama yine de işte hazırlayacağım. Bakın, umarım beğenirsiniz. Ee, o yüzden videoyu burada sonlandırıyorum. Buraya kadar izlediyseniz çok teşekkür ederim. Lütfen videomu beğenmeyi, altına yorum yapmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.